Mert'in slime yediğinden beri karnı ağrıyordu. Bu yüzden Mert tuvaletini yapamıyor, abur cuburlarını yiyemiyor ve geceleri uyuyamıyordu. Ameliyat olması lazımdı. Ama Mert ameliyat olmaktan çok korkuyordu. Derken ameliyat günü geldi çattı. Mert evde en güvenli olduğunu düşündü. Odasında saklanıyordu. Derken kapı birden açıldı ve içeriye doktor girdi. Her yerde Mert aramaya başladı. Tuvalette, banyoda, sinema odasında bile. Fakat hiçbir yerde Mert'i bulamadı. Derken doktorun gözüne bir şey ilişti. Bu şey Mert'in ta kendisiydi. Mert'i görür görmez doktor hemen Mert'in kafasına bir tane vurup Mert'i bayılttı. Sonra da Mert'i hastaneye götürdü. Mert gözlerini açtığında kendini sedyenin üstünde yatıyor halde buldu. Mert'in ne yapıp edip bu hastaneden kaçması lazımdı.
Sen benden kaçabileceğini mi sandın? Ben canını acıtacağım hastaları asla bırakmam. Seni iğne deliğine kaçsam bile bulurum. Şimdi hastaneye geri geldiğine göre sana önce kocaman bir iğne yapacağız. Merak etme, canın çok acıyacak.
Ah, doktor hanım, ben buraya tekrar nasıl düştüm ya? Ameliyat olmak istemiyorum. İğne olmak istemiyorum doktor hanım. Gerekirse slime'la yaşarım karnımdaki, tamam mı? Ama lütfen bana iğne yapmayın. Canımın acımasını istemiyorum doktor hanım.
Ne yazık ki senin fikrinin hiçbir önemi yok. Burası bir hastane ve bu hastanede benim kurallarım geçerli. Seni ameliyat etmek için bu iğneyi yapmak zorundayım. Şimdi ben gidiyorum. İğne için ilaçlarını hazırlayacağım. Sen de burada korkuyla beni bekle.
Ah, lütfen beni ameliyat etme ya. Olmak istemiyorum ameliyat ya. Of ya of. Ne yapacağım ben ya? Bir şekilde şu ameliyattan kurtulmam lazım. Aa, ne yapacağımı biliyorum. Çok iyi bir fikrim var. Bu eğer bana iğne yapamazsa ben bayılmam. Bayılmazsam da beni ameliyat edemez. O halde iğnesini çalarsam beni ameliyat edemez. O halde gidip iğnesini çalayım.
Tamamdır. Şimdi dünyanın en acı verici ilacını bu iğnenin içine koyayım. Oo, çok iyi oldu. Bu hastanın canı çok acıyacak. Tamam, iğnem hazır. Şöyle cebime koyayım. Aa, telefonum çalıyor. Kim arıyor? Başhekim Faruk Bey. Alo, efendim Başhekim Faruk Bey. Evet evet, merak etmeyin. O hastayı öyle bir ameliyat edeceğim ki canı çok acıyacak. Evet evet, tamamdır Faruk Bey. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Tamam, şimdi gidip hastaya iğnesini vurabilirim.
Tamamdır. İşim çok kolay oldu valla. Hemencecik çaldım iğnesini. Tamam, bu iğne olmadan beni ameliyat edemez. Ay, içeride bir sürü ilaç koymuş. Neyse şu ilaçla şöyle fışkırtayım da kimse görmeden iğnesini içindeki tüm ilacı atayım. Tamamdır. Şimdi iğneyi cebime koyayım, kimse görmesin. Ay ay ay.
Merhabalar hasta bey. Geldim. Neden geldim? İğnenizi vurmak için geldim. Hazır mısınız?
Hazırım ya doktor hanım. Hadi beni ameliyat edin. Hadi bana iğne vurun. Hadi doktor hanım ya. Yarım saattir sizi bekliyorum ya Rabbim ya.
Vay! Demek korkunu yenmişsin. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana korkma diye söylemedim ama canın çok acıyacak. İnim inim inleyeceksin, acıdan kıvranacaksın. O yüzden Önceden söylemek isterim. Belki korkun tekrar depreşir. Neyse, şimdi ben iğnemi çıkarayım da sana iğne yapayım. Ah, iğnem nerede? İğnem yok.
Aa, iğneniz mi yok? Aa, kuşlar yemiş herhalde. Aa, iğneniz yoksa beni ameliyat edemezsiniz. Neyse doktor hanım ya. O zaman ben eve gideyim. Başka güne kaldı ameliyat. Tüh tüh tüh, yazıklar olsun valla, çok üzüldüm.
Aa, siz hiç üzülmeyin. Biz hastalarımızın üzülmesini hiç istemeyiz. Bu iğne ameliyatta uyumanızı sağlayacaktı ve ameliyat acısını hissetmeyecektiniz. Ama madem iğnemiz yok, artık ameliyattaki tüm acıları hissedeceksiniz. Sizi iğnesiz ameliyat edeceğim.
Ne? Ameliyat iğnesiz mi olacağım? Yani her şeyi tüm iyiliklerime kadar hissedeceğim. Canlı canlı yaşayacağım. Aa, aa, bana bir şey batıyor ya. Aa, bu da ne böyle? Yoksa bu sizin mi iğneniz doktor hanım?
Evet, bu benim iğnem. Benim iğnemin sende ne işi var? Sen bir şeyler karıştırıyorsun da. Neyse, bu iğneyi pisletmişsindir sen. Gideyim bu iğneyi sterilize edeyim. Sonra seni ameliyat edeceğim. Ve canın çok acıyacak. Burada bekle.
Of ya doktor hanım, beni ameliyat edemezsiniz, tamam mı? Buna hakkınız yok. Sizi sürüm sürüm süründüreceğim var ya. Beni bir ameliyat edin. Oho, şu doktora bak, beni umursamadan gidiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Galiba ameliyat olacağım ya. Of, aa, bir saniye, bu kız da kim? Aklıma çok iyi fikir geldi benim. Ne yapacağım biliyor musun? Hasta raporlarımı değiştireceğim. Hasta raporumu bu kızın raporuyla değiştirirsem bu kız da sağlıklı olduğu için ameliyat olmama gerek kalmaz. Bu kız ameliyat olur. Çok iyi fikir. O zaman ne yapayım biliyor musun? Gidip şu kızla hasta raporumu değiştireyim.
Ay vallahi doğurdum doğuracağım. Olay nedir ya?
Hanımefendi, hanımefendi, size bir şey demem lazım. Sizin hasta raporunuza bakabilir miyim bir?
Tabii ki bakabilirsiniz ama ben hamileyim.
Evet, belli oluyor. Karnınız kocaman olmuş. Neyse, uzatmayalım. Ben sizin hasta raporunuza bakabilir miyim? Bir şey lazım da.
Tamam, buyurun bakabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi bakalım hasta bilgilerine. Bakalım kızın ameliyat olması gerekiyor mu? Aa, acil ameliyat değil yazıyor. Tamamdır. Bu kız ameliyat olmayacak. O halde kendi raporumla şunun raporunu değiştireyim ki o kız ameliyat olsun, ben de ameliyat olmayayım. Tamamdır, baktım. Raporunuzu alın bakalım. Bu sizin raporunuz, tamam mı? Doktor sorarsa kimseye rapor falan değiştirmediniz. Bu sizin raporunuz, eminsiniz, tamam mı? Öyle diyeyim.
Tamam.
Neyse, ben çok durdum, kaçayım. Size de Allah bağışlasın, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Amin. Mert Bey, Mert Bey, geliyorum. Acı çekmeye hazır olun. İğnemi hazırladım. Artık ameliyat zamanınız geldi. Şimdi sizi ameliyat edebilirim.
Doktor hanım, siz benim hiç hasta raporuma baktınız mı? Belki benim ameliyat olmama gerek yoktur. Çünkü ben eve gittim geldim ya. Evde çok büyük bir tuvalet yaptım. Belki slime içimden çıkmıştır. İsterseniz bir daha bakın bir hasta raporuma da öyle ameliyat edin edeceksiniz beni.
Doğru söylüyorsunuz aslında. Belki de siz onu çok büyük bir şekilde tuvalete bırakmışsınızdır. Neyse, o zaman bana bir raporunuzu verir misiniz? Ben bir kontrol edeyim.
Aa, tabii ki veririm. Yeter ki siz isteyin doktor hanım. Buyurun benim hasta rapor belgem. Alın bakın.
Tamamdır, hemen bakıyorum. Ne? Siz hamilesiniz. Hayatımda ilk defa erkek hamile görüyorum. Bu dünya üzerinde bir ilk. Siz çok önemli bir vakasınız. O yüzden sizi ameliyat masasına yatırıp her yerinizi deşmem gerekiyor. Bakayım gerçekten hamile misiniz? Çünkü bu mümkün değil. Çok heyecanlandım. Hadi hemen iğneyi vurayım da sizi ameliyat edeyim.
Hamile miyim? Kim, ben mi? Saçmalamayın, erkekler hamile olamaz, tamam mı? Saçma sapan konuşmayın, Allah Allah. Bir de benim karnımı mı deşeceksiniz? Siz beni deney faresi mi olarak kullanacaksınız? Allah'ım yarabbim, ben ne yaptım? Kendi başıma iş açtım. Doktor bey, o rapor karıştı galiba. Bir kontrol edin isterseniz. Şu hamile bayanla karışmış olabilir.
Öncelikle ben doktor bey değilim, doktor hanımım. İkinci olarak da bizim hastanemizde raporlar asla karışmaz. Çünkü başhekim Faruk Bey bu konuda çok titizdir. Neyse, bu vaka beni çok heyecanlandırdı. Hemen gidip çivi, çekiç, matkap falan hazırlamam lazım. İçinizi iyice deşeceğim ve o bebeği bulacağım. O yüzden gidip onları hazırlayayım. Siz de burada korkuyla bekleyin. Çünkü bu ameliyat canınıza 15 kat daha fazla acıtacak. Hadi görüşürüz.
Ne? 15 kat mı? Durun, size o raporları ben değiştirdim diyorum ya. Niye anlamak istemiyorsunuz ya? Of ya. Şimdi yandık ya. 15 kat daha acılı bir ameliyat olacağım. Of, ne yapacağım ben ya? Aa, bir saniye, bu da ne? Ameliyat kuralları. Eğer hastanın tansiyonu düşük ya da yüksek ise ameliyat olamaz. Aa, tansiyonum yükselirse ameliyat olmam. O zaman nasıl tansiyonum yükselecek? Aha da buldum. Tuzlu ayran sayesinde. Gidip hemen tuzlu ayran yapayım. Aha da burada ayran var. Tamamdır. Şimdi bunun içine bol bol tuz atarsam tansiyonum çıkar. O halde ne yapayım biliyor musun? Şu kaşığı alayım. İçine şu kadarcık tuz atayım. Hatta bu yetmez. Birazcık daha atayım. Tamamdır. Şimdi bunun için de tansiyonum çıksın. Tadı da çok güzelmiş vallahi ayranın. Tamamdır. Şimdi tansiyonum çıkacak. Doktor beni ameliyat edemeyecek. O halde bunu bitireyim. Ondan sonra yerime yatayım.
Ameliyat için hazırım. Denek farem. Geliyorum. Şimdi seni delik deşik edeceğim.
Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü resulü. Sen bununla mı ameliyat edeceksin beni? Oha çüş.
Evet, bununla yapacağım. Beğenemedin mi?
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Matkapla ameliyat mı olur? Tansiyonum çıktı benim valla. Ay tansiyonum yükseldi, bayılacağım.
Delikanlı delikanlı, ben senin gibisini çok gördüm. Ben bu numaraları yemem, tamam mı? Şimdi senin bir tansiyonuna bakalım. Eminim ki tansiyonun senin normal ama sen ameliyat olmamak için beni kandırıyorsun. Tamamdır, tansiyon makinesini taktım. Bakalım tansiyonu kaçmış. Oha yo, tansiyon 200.
Ah, doktor Tansiyonum 200 iken ameliyat olamam değil mi?
Evet doğru. Tansiyonun bu kadar yüksekken ameliyat olamazsın. Of ya, ama bu iş burada bitmedi. Arkadaşlar bu videoya 2000 like atın ki artık Mert'in şu ameliyatını yapayım. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Öptük.